Merhaba arkadaşlar. Morfoloji dersinde üst çene kanin dişimizi işleyeceğiz bugün. Ben size kanin dişin morfolojik özelliklerinden bahsedeceğim. Total diş boyu 27 mm. Kron boyu 10 mm, kök boyu da 17 mm arkadaşlar. Labial yüzde burada göründüğü gibi böyle belirgin bir sırtımız var. Mezial kenar kısa ve servikale daha yakın. Distal kenar yuvarlak hatlı ve insizale yakın. Arkadaşlar labial yüzde sonrasında 2 adet gelişim oluğumuz var. Morfolojik olarak kanin diş bu şekilde. Şimdi sabundan oyma aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle sabun dişin üçte birlik kısmını, sabunun üçte birlik kısmını alıyorum. Sonrasında arkadaşlar servikal çizgiyi çiziyorum. Yaklaşık bir göz kararı 10 mm çizebilirsiniz. Sonrasında yönlerimizi belirleyeceğim. Labial yüz, mezial, distal ve palatinal yüz. Sonrasında kanin dişin kasp tepesini belirliyorum arkadaşlar. Mezial kenar servikale daha yakın ve köşeli. Servikale doğru inerken daha keskin bir eğim var. Distal kenarda yuvarlak hatlı ve insizale daha yakın arkadaşlar. Çizgimizi bu şekilde çizdikten sonra sabundan çizgilerin dışında kalan kısımları çift yönlü olarak alacağım.
Kanin dişi arkadaşlar bu aşamaya getirdikten sonra öncelikle labialdeki sırtı oluşturacağım. Ve distal sırt arkadaşlar palatinale daha yakın. Bunu da işlerken göz önünde bulunduracağım bu morfolojik özelliği. Servikal çizgimizi belirginleştiriyorum.
Bu aşamadan sonra arkadaşlar palatinal yüze geçeceğim. Palatinal yüzde şurada göstereceğim gibi tam olarak çaprazlamasını büyük bir parça halinde alacağım. Sizler daha ufak alabilirsiniz. İnsisalden baktığımızda singuluma doğru üçgenimsi bir formda mezyal kenar daha dik iniyor. Singuluma doğru distal kenarda daha yuvarlak hatlı iniyor arkadaşlar. Öncelikle palatinaldeki sırtı oluşturacağım. Alçı bıçağının sırt kısmıyla bu işlemi yaparsanız daha kolay yaparsınız arkadaşlar.
Distal kenarı yuvarlıyorum. Mezyal kenarı da köşe olan yerleri yuvarlıyorum arkadaşlar. Palatinaldeki olukları açıyorum. Sonrasında izlerini kaybedeceğim arkadaşlar. Şimdi açtığım olukların izlerini kaybediyorum. Servikal çizgiyi belirginleştireceğim biraz daha.
Son olarak labialdeki iki adet gelişim burnunu açıp bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanin dişimiz bu şekilde. Labial görünümü ve palatinal görünümü. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.